Evet. Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Ben Rıfat Tokgöz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Bugün antrenman var abi. Emine Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Bugün antrenmana gidiyoruz. Benim çantanın fermuarı gitti ya. Buna bir tane buna bir tane fermuar diktirmeye kalksam var ya, en az iki yüz lira para ister benden. <clears throat> Arzu Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız Arzu Hanım? Evet, saat onda saat onda antrenmana gideceğim. <clears throat> Ama ben saat altıda evden çıkıyorum. <coughs> Çünkü anca yetişiyorum. Antrenman saat dokuzda bitecek. yedide başlıyor, dokuzda bitiyor. dokuzdan on çeyreğe kadar bir buçuk saat vaktimiz var abi. Evet, tam bir buçuk saat vaktimiz var. Bile bile koştum bir kızına. Tam senlik havalar. Şuraya bak, şu havaya bak. Bu hava mı tam senlik? Vallahi burada da yağmurlu gösteriyor. Bu sefer şemsiyeyi aldım yanıma. Ne olur ne olmaz diye bu sefer yanıma şemsiye aldım. Her ihtimale karşı yanıma şemsiye aldım abi. Ama yağmur yağmadı, hayret. Vallahi dün ıslandım abi. Dün antrenmandan çıktım, bayağı böyle bir yağmur yağıyordu. O yağmurda antrenmana gittim. Evet.
Bizde de yağıyor demiş. Evet ya, Bursa'ya Bursa'ya yağmur yağıyor. Bu arada dün dün Bursa'da deprem olmuş. Geçmiş olsun diyelim Bursa'ya. Bursa'ya geçmiş olsun abi. Dün dün Bursa'da deprem oldu. Bir kez daha geçmiş olsun Bursa'ya, Bursa halkına. Gerçekten bayağı hissedilmiş yani Bursa'da deprem. Onu bile o hale getirmişler ya. Arzu Hanım arabada uyumuş. Aa, o kadar mı tehlikeliydi Arzu Hanım? <laughs> E, yağmur yağıyor artık, sular kesilmesin değil mi yani? Yağmur yağıyor yani, artık sular da kesilmesin yani. Bu yağmurda yer suları da keserlerse, bu yağmurda yer suları keserlerse yani artık o da onların e, ne diyelim, iş bilmezliği olsun yani. Evet, her yerim ağrıyor diyor. Aa, neden acaba? Arzu Hanım. Şok fiyat. Kasap sucuk altı yüz lira. Şok fiyat. <laughs> Demek ki <laughs> kol farkı var. Balık fiyatlarına şöyle bir bakalım abi. <coughs> Sazan iki yüz elli lira. Oo. Hiç de fena değil. iki yüz elli liraya sazan satılıyor. Oo. Millet bir de bir de sıraya girmiş. Vay anasını ya. <laughs> Sıraya girmişler ya. Şaka gibi ya. Gerçekten bu insanları anlamak var ya, gerçekten çok zor.
beş kilo lüks karışık iki yüz doksan lira mı? Kanka benim gözler görmüyor. iki yüz doksan mı yazıyor orada?
Nerede abi?
beş kilo lüks karışık kuru yemiş. iki yüz doksan mı?
Hangisi abi, bu mu?
Herhangi bir tanesi.
iki bin dokuz yüz.
iki bin dokuz yüz mü?
Evet, iki bin lira.
Maşallah. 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 Vay ya. <laughs> beş kilo karışık kuru yemiş üç bin lira. İçinde yirmi tane kaju, on tane fındık, sekiz tane ceviz içi var. <laughs> Geri kalan ne biliyor musunuz? Leblebi. <laughs> Geri kalan leblebi abi. dört kilo dokuz yüz gramı leblebi, içinde on tane kaju var. beş kiloluk karışık fıstığın içinde. <laughs> beş tane kaju, dört tane. <laughs> Şaka gibi ya. <coughs> Vallahi şaka gibi ya. Vallahi pahalı abi ya. Gerçekten pahalı yani. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Buraları kapatmışlar herhalde, yarın Cumhuriyet Bayramı ya. Bu arada Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun değerli dostlar. Cumhuriyetimizin kurucusu, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, tüm şehitlerimiz Allah rahmet eylesin. Hepsinden razıyız. Şehitlerimizi rahmetle minnetle yad ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e de teşekkür ediyoruz. Bize böyle cennet bir vatan bıraktığı için. Gerici, yobaz ve faşistlere inat, Cumhuriyeti ilelebet yaşatmaya devam edeceğiz değerli dostlar. Yaşasın Cumhuriyet diyoruz. Gericilere, yobazlara inat. Yaşasın Cumhuriyet diyoruz. Bakın burada meydanı ne güzel süslemişler. Orada Atatürk resmi var. Atatürk posteri, Türk bayrağımız. Güzel yani, meydanı beğendim, güzel yapmışlar. Burası böyle. Gördüğünüz gibi. Yarın e, bakalım ne olacak? Kimleri getirecekler konser için? Ben gelemeyeceğim ama. Bir güneş gibi. Bir güneş gibi. Ah. Evet, anasını satayım.
Evet. Arzu Hanım kahve içiyor, tek başına içiyor. Afiyet olsun Arzu Hanım. Arzu Hanım kahveyi tek başına içiyor abi. Arzu Hanım kahveyi tek başına içiyor. Afiyet olsun Arzu Hanım. Bize kahve yok mu Arzu Hanım? Aşk olsun. Şöyle bir saate bakalım. kırk üç geçiyor. yirmi dakika buradan, on dakika da oradan desek yarım saatimiz var. Yarım saat içinde markete uğrarız. Evet, bunu yapabiliriz. <clears throat> Vallahi Arzu Hanım Arzu Hanım paso kahve içiyor abi. Bize kahve yok. Hep Arzu Hanım içiyor bütün kahveleri. Bütün kahveleri Arzu Hanım içiyor. Evet, devam ediyoruz değerli dostlar. Bir, bir kere hakkımız var, onu kullanacağız. Başka da bir şeye gerek yok. Razer hoş geldin. Abi ne yapıyorsun ya? Hatırladın mı beni? Geçen yayına gelmiştim akşam demiş. Hatırladım Razer. Hoş geldin. Ne yapıyorsun Razer? Yeni gelenler hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenelim. Kanala abone olalım değerli dostlar. Destek olalım. Hadi bakalım. Kahve çok seviyor. Aynen kanka, akşam mesaisine gidiyorum. Akşam mesaisi abi. Altı buçukta başlıyor benim için mesai. Altı buçukta başlıyor benim için. Yarın sabah saat sekizde son buluyor.
Artık şansınızı zorlamayın. Bugünlük bitti. Tamam mı? Tamam mı?
Bir güneş gibi. Ulan bizde şans yok ya. Gerçekten bizde şans yok. Dün şemsiyeyi yanıma almadım ya. Dün şemsiyeyi yanıma almadım. Fosur fosur yağmur yağıyordu. Bugün şemsiyeyi yanıma aldım. Bir gram yağmur yağmıyor. Bari biraz yağsa da buraya kadar taşıdığımıza değse anasını satayım. Evet, yeni gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Teşekkür ederiz Arzu Hanım. <clears throat> Oh. Adamların keyifleri yerinde.
Boş yere taşımışsın. <laughs> Vallahi kanka dün e, dün bayağı yağıyordu. Yani öyle böyle değil. Dün bayağı ıslandım. Ben tereddütte kaldım. Ya dedim hani hava durumu yağmurlu gösteriyor ama hani yağmaz dedim. Ama maalesef bayağı bayağı böyle bir yağmur yağdı. Bugün de yağmur gösteriyor ama hiç yağmur yok ortalıkta. Hafiften başladı aslında. Şöyle bir atıştırmaya başladı. Belli de olmaz yani. Belli olmaz abi. Bakarsın yağar yani. Yok bana bir dert değmez ya. Bana bir bok olmaz abi ya. At gibiyim, eşek gibiyim, katır gibiyim. Bizon gibiyim. Bana bir şey olmaz. Abartı, abartmıyorum abi bak. İki dakika bak, fazla değil. İki dakika ya bak, fazla değil, iki dakika. Neyse. Şurada hazır araçlar duruyor. Abi kırmızı yanıyor. Niye niye gaza basıyorsunuz ya? Bekleyin ya. İki dakika bekleyin ya. Herkes o kadar sabırsız ki kırmızı ışık yanıyor. Herkes <laughs> gazda bekliyor böyle. Bir an önce yeşil yansa da bassak gitsek diye. Teşekkür ederim Razer. Ya yine de tabii ki dikkatli olmak lazım. Bak şu anda yağmur atıştırmaya başladı. Yağmur atıştırmaya başladı. Şimdi markete uğrayacağım. Bir şeyler alacağım. Ondan sonra abi ondan sonra antrenmana geçeceğiz. yirmi dakika sonra antrenman başlayacak. Abi bu akşam motorla geziyordum. Kayboldum. iki saat yolu aradım. Allah Allah. Niye kayboldun ya? Reezer. Niye kayboldun kanka? Mustafa hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Demek kayboldun ha? Niye kayboluyorsun abi ya? Altında motor var, cebinde telefon var, navigasyon var, internet var, yapay zeka var. Yani bu çağda nasıl kayboluyorsun yani? Bana bir anlatsana. Hey pisi pisi, duydun mu? Duydun mu? Rizer kaybolmuş. Ee, Japon balığının dalga geç gideceğim yarın yanlış yönüne dönmüşüm diyor. Murphy hoş geldin Murphy. Hoş geldin Murphy.
Yani yok olduğu mağazaya gelmedi daha.
Evet. Evet. İthal muz.
Merve'nin gelir mesaj ki bana böyle böyle dedi de.
Muz buldum abi, ithal muz.
Beni bu mağazada okudum, gitmiş öbür mağazaya. Beni böyle böyle bu mağazadan kovdu diye söylemiş.
<laughs> Bize de söylemişti. Millet mağazasından kovmuşlar herhalde. Yani işte diyor Merve'nin kocası diyor bana böyle böyle dedi diyor. <laughs> Öyle şeyler diyor da anlatır yani. Daha gitti her mağazada anlatır bu olayları. Ben yani artık insan dayanamıyor belli bir şeyden sonra.
Anlatsın kime gidecek? Gidecek kişiler B S'lerin kulağına gider. B S'lerin hepsi de en fazla beni arar der ki Arif niye böyle yaptın? Ben de anlatırım orayı.
Ya zaten beni rahatsız ediyor. Abi doksan sekiz ve seksen kuruş poşet olsun mu?
Evet.
İyi ben gidiyorum var mı sizin?
Canın sağlığı, hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Melisa gelmiyorum gelmiyorum deyip duruyordu. Arif abi geldi der.
Şimdi elma kırmızı olmadı diyor. Vallahi hiç dikkat etmedim ya. Gerçekten hiç dikkat etmedim. Hiç dikkat etmedim abi. Bir tane de bisküvi alacağım abi. İş yerinde atıştırmak için. Evet. <coughs> Yastık kaç paraymış abi? Ee, yastık kaç para? Sizinle bahse girelim. En az en az üç yüz liradır. En az üç yüz liradır yani. Bahse girebilirim. Evet. Abi telefon cebimde değil ki, evde unutmuştum. Ha, o zaman sen ayvayı yedin abi. Telefon evdeyse ayvayı yedin sen.
O işte geçen Datça'da aslanı gördüm dedim ya.
Ya arkadaş ya. Bu adam gene karşıma çıktı ya. Ne haber Yasin?
İyiyiz abi.
Ne yapıyorsun? Merhaba.
Bu akşam salonda mısın?
Evet.
Eldiven varsa dövüşelim.
<laughs> Vereyim sana eldivenleri.
Fazladan varsa.
Yaparız ya Yasin, sıkıntı yok.
Tamam, hafif panik yapalım bunu.
Tamam yaparız. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz, kolay gelsin. Evet. Abi tek gizlice ben kaldım diyor. <clears throat> Evet, galiba doğru söylüyorsun. Bir tek sen kaldın. Abi sesimi kapattın, sesin gelmiyor demiş. Evet, sesi kapattım. Sesi kapattım. <coughs> Arkadaş ya. Kaldırım araba, yer gök araba, her taraf araba, her taraf araba. Adım atamıyoruz arabalardan ya. Vallahi arabalardan adım atamıyoruz ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Neyse. Şurada bir beş dakika mola verelim abi. Şöyle saate bakalım. O elli dört geçiyor. Tamam, bir on dakika mola verelim. on dakika sonra salona geçeriz abi. on dakika sonra salona geçeriz. Abi her yer donmuştu. Bir çık git yaptım. Yayından her şey düzelmiş. Olaya bak diyor. Hmm. Oluyor ya bazen. Şimdi mesela çok fazla bildirim geldiği zaman telefona, interneti açıyorsun ya. Çok fazla bildirim geldiği zaman telefon donuyor. O yüzden yani interneti açacaksın abi. Telefonun internetini açtığın zaman sabah ya da ne zaman işte açıyorsan, ilk telefonun internetini açtığın zaman böyle birkaç dakika bekleyeceksin. O bütün bildirimler oturacak, telefon bir kendine gelecek ondan sonra. Çünkü o kadar çok bildirim geliyor ki ister istemez yani telefon donuyor yani.
Ben bunları çantaya koysam nasıl olur ya? Çantaya koyayım da çantaya nasıl koyacağım ben bunları? Bir deneyelim bakalım. <clears throat> Evet, bu kadar oldu artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Çanta ölmüş. Evet ya, çanta bayağı dolu ya. Çanta ağzına kadar dolu abi. Eldivenleri bile dışarıda bıraktım yani. Düşün. Ağzına kadar dolu. Maalesef. Baksana bak. Bak görüyor musun? Dolu. Ağzına kadar dolu çanta. Yok kanka. Ee, şimdi antrenmana gidiyorum. Antrenmandan sonra işe gideceğim. Yani benim mesaim altı buçukta başlıyor. Altı buçukta başlıyorum abi benim mesai. İşte saat on çeyrekte servise biniyorum. Saat on birde iş yerinde oluyoruz. Ee, boks eldiven kaç numara diyor Mustafa. Nasıl bir yerdesin diyor. Bunlar on iki Mustafa. Bunlar on iki kardeşim. Bunlar on iki. Şurada bir yerde yazıyordu ama on iki olması lazım ya. Ben on iki diye hatırlıyorum. on iki olsun. Vallahi kanka ne koydum yani, yemek var. Yemek var. Antrenmandan sonra atıştıracağım yemek var. İşte antrenman malzemeleri yani. Başka bir şey yok. Abi ben on takıyorum diyor Mustafa Buğra. Aa maşallah. Tolga diyor aileni özlüyor musun? Hiç gitmek istiyor musun görmeye diyor. Vallahi Tolga pek vaktim olmuyor ya. Yani bu sene gitme şansım yok. Artık seneye inşallah. Artık bu sene gitme şansımız yok. Belki seneye giderim yani. Yok değilim Rizer. Öğrenmeye çalışıyorum kardeşim. Kursa gidiyorum.
Seneye kim bilir kim kalır belki. <clears throat> Ee, Tolga yayıncım özeline girmeyelim diyor. Evet evet çok özel konulara girmeyelim Tolga. <laughs> Arzu Hanım'ın dediği gibi çok özel konulara girmeyelim. Yeni gelenlere bir hoş geldiniz diyelim. İyi akşamlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar. Ben Rıfat Tokgöz yorumsiz kanalındasınız. Lütfen yayını beğenelim, kanala abone olalım, destek olalım değerli dostlar. Ben şimdi antrenmana geçeceğim. Saat dokuzda tekrar yayınımız var. Ee, yaklaşık bir saat, bir buçuk saatlik bir yayınımız olacak. Katılmak isterseniz saat dokuzdan sonra hepinizi beklerim. Evet, ben şimdi salona geçiyorum. Görüşmek üzere. <coughs> Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, evdeyseniz tadını çıkarın. Oho, Bozgeyik hoş geldin. Yayında, yayında yedi kişi var, üç tanesi moderatör abi. Yayında yedi kişi var, üç tanesi moderatör. <coughs> Ne yapıyorsun Bozgeyik? Neler yapıyorsun? Anlat bakalım. Teşekkür ederim. Siz de kendinize çok iyi bakın. Hepinize teşekkür ediyorum. Yayına katılan, yorum yazan, kanala abone olan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayın saat dokuzda. Katılmak isterseniz hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Afiyet olsun. Hamsi yedim geldim diyor. Afiyet olsun Bozgeyik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ha, burası da bizim salon abi. Burası da bizim salon. Hepinizi bekleriz abi. Adem Bozkurt Fitness ve Sağlıklı Yaşam Kulübü, Dövüş Kulübü. Hepinizi bekliyoruz. <clears throat> Sesim mesim gitti ya. Hadi görüşürüz.